Dünya ve Avrupa futbolunda en fazla teknik adam değişikliğinin görüldüğü ülkelerden biri Türkiye. Hatta çoğunlukla bu listede zirvede de yer alabiliyoruz. Süper Lig'de sekizinci haftadayız ve şimdiden birçok takımın hocası değişti. Son olarak da Eyüpspor'da Selçuk Şahin istifa etti. Mourinho yerine T E D E S C O şu ana kadar Süper Lig'deki hoca değişimleri şöyle gerçekleşti: Fenerbahçe, Jose Mourinho Domenico Tedesco Beşiktaş, Ole Gunnar Solskjaer Sergen Yalçın Gaziantep F K, İsmet Taşdemir Burak Yılmaz Başakşehir, Çağdaş Atan Nuri Şahin Eyüpspor yönetimi de Selçuk Şahin'in boşluğunu dolduracak. Yani listeye onlar da eklenmiş oldu. Planlamalar yatıyor. Teknik adam değişikliğinin en kötü tarafı, transferlerin ve kadro planlamasının eski hocalara göre yapılması. Göreve yeni gelenler, kendilerinin oluşturmadığı bir ekipte başarı yakalamaya çalışıyor. Bu durumda elbette çok zorlanıyorlar. Genellikle teknik adam istikrarını sağlayanlar, istediği sonucu elde ediyor.